Herkese iyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin başrol oyuncusu Neslihan Atagül'den yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için yayınlıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar, sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Yorum yazarak, abone olarak bizlere çok destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalımız yenidir. Destek olursanız çok seviniriz. Umarım videomu beğenirsiniz. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.